Bugünlerde aklımı kurcalayan bir konu var. Geçmiş. Geride bırakamadığımız anlamda geçmiş. Bazen geçmişimizi değiştirebilmeyi isteriz. Fakat geçmişin etkilerini bugünlerde görebiliyorken bugün geçmişe etki edemiyoruz. Bunu şuna benzetiyorum. Şu an gördüğümüz güneşin ve ondan gelen ışıkların sekiz dakika öncesine ait olması ya da yüzlerce ışık yılı ötede gördüğümüz bir yıldızın şu an gördüğümüz haliyle olmaması ve sadece geçmişinin bir yansıması olması gibi. Oradadır fakat olmasını istediğimiz gibi değildir. Hayatı da buna benzetiyorum. İnsanlar mesela yanı başımızdalardır ama bizden çok uzaktalardır. Oradadırlar ama olması gerektiği gibi değillerdir. Peki ya özgürlük? Geçmişimiz izin verdiği kadar mı özgürüz? Yoksa zihnimizde belirlediğimiz sınırlar kadar mı özgürüz? Evet, özgürlük oradadır fakat olmasını istediğimiz gibi değildir bazen. Hayat her zaman düz bir çizgide seyretmiyor. Gelgitleri var yani. Tıpkı bir medcezir gibi. Geçmişimizse bu medcezirin ardından dalgaların kumsalda bıraktığı izlerdi. Üzerinde ise ayak izlerimiz vardı. Ya seçimlerimiz? Seçimlerimiz ne oluyordu? Onlar bizim zincirlerimizdi. Çoğu zaman kıramadığımız. Tıpkı hayatımızın ilk yirmi yılındaki seçimlerimizin geriye kalan onlarca yılı etkilemesi gibi. Peki ya seçemediklerimiz? Hayata gelmek gibi mi? Evet, hayata gelmek bizim seçimimiz değildi. Hayattayken sonrasını dahi bilmeden. Sonrası mı? Sonrasını bilmiyorum fakat biz de bir gün hayatın sonrasını bilmeden o değişmeyen geçmişe dahil olup gideceğiz. Ya geçmişin tozlu raflarında iz bırakacağız ya da o tozun ait olduğu toprağa karışacağız sadece. Kısacası değiştiremediğimiz geçmişin zincirleriyle biz de geçip gitmiş olacağız bu dünyadan. Yaşadığınız anlara değer katın. Çünkü o anlar ileride geçmiş olacaklar. Peki ya siz? Sizce geçmiş size ne ifade ediyor?